Merhabalar herkese, ben Mahmut Esatçıyım. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor Komşu'nun ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bana demiştim ki birinci bölümde ben bu orospu evladı komşuya geçemedim bir türlü. Dedim ki ben de bana bir taktik verin abi, taktik. Bir tane arkadaş çok iyi bir şekilde yorumladı. Onun için de yorum verdiği için de çok teşekkür ediyorum. Bunlar da niye ikide bir aynı şeyi öğretip öğretip duruyor ki? Envanter alanında öğretsin bari. Ha, dur şu facecam'i kapatmayalım da bugünkü üçüncü kapatışım. Tamamdır. Bunlar galiba mecburi bir şey. Dur kediye kapıyı açayım bari. <laughs> Hadi bakalım. Çık. Pist, pist. Heh. Tamam. Şimdi ne yapacaktık dedi. Bir üste çıkacaksın abi dedi. Ama komşu seni görürse sıçtın dedi. Ama bu orospu evlat nerede şimdi? Bir de onu bulacağız. Yatıyor mu lan bu? Emmi sen neredesin ya? Kulaktan siktim görmüyordu. Bunu bir çekelim. Ben özledim mi komşu? Sen var ya 7 tane çocuk yapacak güç var sende. Şu merdivene çıkacağız. Bak bir de böyle bakıyor ya, ayrı bayırıyor. Şöyle tutacaksın. Puamını. Bir şey de olmadı. Bak şimdi dönecek bakacak. Senin mantık alemine sokayım. Şimdi mi odaya gideceksin?
Эй, я мирдаги, бардожа лаповать на мой накал, личистец. Гисёдня растует аридичная, дудоблачная дуся по грабзонам, денеля в шаном радокке.
Buradan çıkacakmışım.
И масса рабочая монастея тышесятидя тельная вагатшина досня очукнание носа.
Da nasıl çıkacağız? Tamam. Böyle çıktık.
Роббалисы, гаргави рокки
İnşallah doğrudur dediğin kardeşim. De şu facecam'i aşağı alsak.
и чохица, чаптитюхи тямит ной ёстку яжди затиши шайных да рокоты плевали
Şöyle yapsam. Sakın. Tamam. Tamam. Kır şunu. Tamam, şimdi buraya gelemez. Tablo nerede? Aç abi.
Рагжданы, ракоты в житёвые тянумы шанлилисы, мочу месивым, жундающимся и остановиленным, месом кто ангос ёб, улапсы бжанетты, 8 чел
Çok iyi. Bu ne halı? Bu ne abi? Lok. Ama buraya da gelemezsin değil mi? Dur ben şunu indireyim mi?
толды ниже выжи.
Çıkar mısınız tepeye? Bu piç gelirse yandık yalnız. Beyefendi aç şu kapıyı. Tamam, bir şey yok. Kapat abi.
Gelemezsin, boş yapma. Titretiyor bir de ekran ya. Başka bir şey de yok. Ne alacağım lan ben burada? Anahtar var. Anahtarı gördüm abi. Araba key bu büyük ihtimalle. Tamamdır abi. Bu ne? Diğer anahtar. Al. Bunu al bunu. Bunu at. Bunu al. Bunu aç. Çok iyi. Şunu aç. Peki şunu aç. Hay senin gibi kayki. Şunu at abi. Şunu al. Şunu at. Kapıyı aç. Açar mısınız artık şu kapıyı? Çık çık çık. Buradayım piç. Göremez salak. Şimdi ne alacaktık abi biz buradan, mıknatıs mı? Bu anahtar ihtiyacımız var mı onu bilmiyorum. Şunu al. Şuradan mıknatıs al. Allah belanı versin ya. Alır mısınız şunu? Şunu da al abi. Heh. Aç. Buna tıklayacaksın amına. Heh. Bu ne abi? Mıknatıs mı bu? Mıknatısa şey alacaksın diyordu maymun diyor. Çek bakayım. Anladım. Peki şunu çeksek? Harbi geliyormuş ya. Fırlat amına koyayım. Mıknatıs değil lan. Şimdi 3 tane kutu lazım. Chat, ben o mıknatısı alacağım yere size aktarayım. Çünkü bayağı zorlayacak. Chat, bu amına kodumunun oyuna baklı abi. Bakın iyi izleyin şimdi. Yeniden başlatıyorum. Evet diyorum. Ya bakkının önünde gideni elimde kalacak. 2 saatte yeniden girip girip uğraşıyorum. İyi izleyin şimdi abi. Bak gördünüz mü? Şunu alalım.
Şunu alalım, şunu alalım. Hadi bakın. İyi izleyin abi şimdi. Gördünüz mü bak, oyun daha yeniden bile başlatmamış. Yeniden başlat dedim, daha yeniden bile başlatmamış yani. Normal mıknatısı aldım. Siktiğimin şeyi alınmıyor. Bak da kaldı, buyursunlar amına koyayım. Amına kodumun oyununu düzelten yok. Hatta gelin yeniden tekrardan başlayalım. Bakın yeniden başlata tıklıyorum. Evet tıklıyorum. Bir tane oyun bu kadar mısın? Bak. Yeniden başlattığımda tekrardan şey olması lazım abi. Gördüğünüz gibi aynısı olmuyor işte. Orospu evladı da taktiği iyi buraya. Terledim, sinirden terledim ya. İki kere bak şuraya düştü bak. Çıkmaya çalıştım. Şuraya doğru tam da çıkıyordum. Yanlışlıkla mıknatısı elini alıyor abi. Bak. Bir orospu evladı bir gitti, bir kurtulayım senden de ya. Tövbe tövbe. Bakın abi gördünüz mü? Bak kayboluyor. Chat, bu oyunu burada bırakacağım ya da ikinci serisini çekeceğim. Tamam mı? Bu oyunun böyle bakta olduğunu bilmiyordum. Bu evladı da sinirlerimi bozmaya başladı. Ananı sikeyim. Dur, daha farklı bir şey yok mu sanatçı? Sen buraya gelemezsin ki. Amkudumun salağı. Gel hadi, yolun etrafı değil mi? Amına kudum. Daha farklı bir şeyler de yok ki yatacağım. Gel gel, nerede bu? Televizyon fırlatacağım kafasına amına kudum. Gel gel. Nerede piç? Amına kudum. Bir de devrilmiyor. Eskiden devriliyordu chat. Amına kudum. Kafaya da yemiyor ki. Yürü lan. Şöyle anamın. Ne oldu? Pis diyeyim. He?
Daha farklı bir şey yok mu amına? Sen demek ki bana dur dur anahtarla ben bunu deviririm. Los bu evladı. Gel gel. Ya neyse, sinirden uğraşmanın anlamı yok ya bu piçler. Dayı like atıp abone olmayı unutmayın. Farklı oyun serisi önerim. Bu oyun artık farklı bir oyun. Yeniden başlattığımızda bile muktezası geri vermiyor. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay amigo.